Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugün memelerinde aşırı büyüklük ve sarkma şikayeti olan hastama meme küçültme ve dikleştirme ameliyatı gerçekleştireceğim. Şimdi bu ameliyatla ilgili çok sık sorulan sorulardan bir tanesi de özellikle genç hastaların ileride emzirme, süt verebilme kapasitelerinin olup olmayacağı konusunda. Biz tüm meme küçültme ameliyatlarında hem meme ucunun hissiyatını hem de süt verme kapasitesini koruyacak tekniklerle ameliyatı yapıyoruz. Dolayısıyla da yaşınız genç olsa da eğer memelerinizde aşırı büyüklük ve sarkma şikayeti varsa güvenle bu ameliyatı olabilirsiniz. Ameliyatımız yaklaşık olarak 3 saat sürecek. Ameliyat sonrasında görüşmek üzere.